Arkadaşlar yeni eventler gelmiş. Bu e, eventlere beraber bakacağız. Hangi eventler gelmiş ya da hangi eventler gelecek. E, tarihlerine falan da beraber bakarız. Bunun dışında bir de gelen güncelleme hakkında oyunda biraz konuşup videoyu bitireceğiz. Şimdi şöyle ilerliyorum. İlk olarak bir e, gelecek şey gelmiş olan eventlere falan bakalım. Arkadaşlar ilk olarak kostümler ve kostüm seçenekleri yüzde kırk indirimdeymiş. Iron Man, Black Widow, e, Robbie Reyes ve Blade karakterlerinin kostümleri şu anda yüzde kırk indirimde. E, Iron Man kostüm gereksinimi olarak, hani kostüm özelliğini açmanız için e, gereken kostümler olarak şunları istiyormuş sizden ve bu kostümler de indirimdeymiş bu arada. E, Savaş Makinesi, Spider-Man, Hulkbuster, Cable ve Arrow kostümlerini istiyormuş sizden özelliklerini açabilmek için. Yani buradan Spider-Man çok güzel. E, bu kostüm bayağı P V P'de etkili. Yani ihtiyacınız varsa bu kostümü de alabilirsiniz bir yandan. Bunun dışında yani diğer kostümlerden bir savaş makinesi biraz iyi ama diğer üçünü pek iyi olduğunu söyleyemem. O yüzden çok tercih de etmeyebilirsiniz açıkçası. Ee, bende de sanırım bu kostümlerden sadece Spider-Man var. İlginç, devam edelim. Arkadaşlar Black Widow kostüm gereksinimi olarak sizden Iron Man'in bir önceki kostümünü istiyor. Luna Snow kostümünü istiyor. Ee, son kostümü sanırım. Ee, Proxima Midnight, Captain America Sam Wilson yani Falcon ee, ve Storm kostümlerini istiyormuş. Buradan da güzel kostümler var. Ee, Iron Man'in yeni kostümü geldiği için zaten Iron Man almanıza gerek yok. Hani ama buradan e, Luna Snow kostümünü falan değerlendirebilirsiniz. Proxima kostümü de fena değil ve Falcon kostümü de aslında gayet iyi bir kostüm diyebilirim. E, açıkçası onu da değerlendirebilirsiniz. E, aslında yani fena istemiyor genel olarak kostümler. Bunun dışında Robbie Reyes e, kostümünün gereksinimlerinde e, yani kostüm gereksinimlerinde de şu kostümleri istiyormuş. Kara Cüce, Magneto, Moon Knight, Loki ve Tina kostümlerini istiyormuş ki aslında bunlar da güzel. Hani buradan buradan Loki almanız iyi olabilir. Eğer Loki kostümünüz yoksa değerlendirin derim. bin elli kristale düşecek. Ee, Loki kostüm bayağı iyi. Bunun dışında Kara Cüce de güzel. Moon Knight almayın çünkü Moon Knight'a zaten yakın zamanda güncelleme gelecek. Tina da güzel gene ve Magneto da fena değil ama Magneto'yu almanızı çok tavsiye etmem. Ee, Robbie Reyes'in kostüm seçenekleri de aslında güzelmiş. Blade'in kostüm seçeneklerine bakalım. Colossus, e, Captain Marvel, Iron Fist, Hela ve Scarlet Witch kostümlerini istiyormuş. Scarlet Witch'in kostümü bayağı eski. Ee, bu yüzden kesinlikle almanızı tavsiye etmem. Hela kostümü güzel. Hela kostümünü alabilirsiniz. Bayağı iyi bir kostüm. Ee, Captain Marvel olabilir bir nebze. Colossus eğer bir önceki kostümü yoksa alınabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Iron Fist pek iyi değil, almanızı tavsiye etmem. Bu kostümler arkadaşlar indirimde olacakmış. Devam edelim. Ee, arkadaşlar yeni Event dükkanı gelmiş. E, bayağı bir token biriktirmiştik e, bildiğiniz üzere. E, bunun dükkanı gelmiş. Yeni görevler falan gelmiş. Bunları yaparak bu ödülleri toplayabilirsiniz. Çok özel bir şey yok zaten. E, buradan rütbe atlama biletleri, işte seçici titan kayıtları ya da boyut özü falan filan alabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, arkadaşlar kara, büyü, karakter büyüme bonus görevi gelmiş. E, Blade'i kategori üç yaparsanız işte iki yüz karanti madde veriyormuş. E, şu üç karakteri kasarsanız da e, kostüm T P çipi falan filan veriyor. Ama çok e, böyle önemli bir şey yok ödüller arasında. O yüzden e, özellikle bunun için kasmanıza gerek yok. E, karakter sıralama etkinliği geliyormuş. Robbie Reyes ve Blade karakterleri için. E, ikisinde de kristal ödülü yok. O yüzden çok önemli bir şey yok. Ama e, daha sonrasında arkadaşlar e, ne zaman? Pazartesi günü mü? Aynen, pazartesi günü de Iron Man ve Nova karakterleri için gelecekmiş bu geliştirme, sıralama etkinliği daha doğrusu. Ve Iron Man'de de kristal ödülü verecekmiş. Bunun bilgisini vereyim. Iron Man'i kasarsanız yani biraz iyi olabilir. Ee, arkadaşlar her hesaba karantina madde ve non karanlık taşı gönderilecekmiş. Güzel. Yüzer tane gönderilecek. yedi gün giriş etkinliği gelmiş. Kristal yok maalesef. Ama seçici titan kayıtları veriyormuş. Bu bayağı güzel. Seçici titan kayıtları bayağı güzel. Ee, onun dışında boyut özü ve titan bileşen paketi falan da verecekmiş. Fena değil. Bu, bu giriş etkinliği fena değil. Sonra arkadaşlar taraf savaşı açılmış. Ki bu da gayet güzel. Oyunda buna değineceğim zaten. Devam edelim. Evet, belli ödüllerden falan bahsetmiş ve bu kadar. Bir de oyuna girip biraz oyunda konuşalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak tavas, taraf savaşından biraz bahsedeyim. Şimdi taraf savaşında taraf seçerken hangisinden daha çok karakteriniz olduğuna göre seçin. Hani e, zaten karakter gereksinimleri falan yazıyor. E, ben seçtiğim için, keşke seçmeseydim ya. Arkadaşlar seçtiğim için şu anda görünmüyor ama taraf seçmeden önce e, karakterlere bakın. O karakterlerden hangileri elinizde daha çoksa o tarafı seçin. E, biraz daha puanınız fazla olur. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bunun dışında taraf savaşı ödülleri kısmına girdiğiniz zaman da e, bu şekilde, bir dakika nerede o? Evet, e, şurada. Normal kısımda size verdiği ödüller şunlar. Çok ağam şahım bir şey yok. Hatta hiç iyi bir şey yok. E, bir de Deluxe kısmı var. Deluxe kısmından da bir şeyler alabiliyorsunuz ama Deluxe kısmını kesinlikle açmayın. Çünkü iki bin beş yüz kristal istiyor ve ödülleri de hiç iyi değil. Çok dandik ödülleri var. Yani o yüzden kesinlikle iki bin beş yüz kristal buraya harcamayın. Bu Deluxe'u falan almayın. E, bu normal kısmında olan e, ödülleri de toplarsınız yavaş yavaş.
Bunun dışında e, kostümlere girelim biraz. Kostümleri arkadaşlar şimdilik incelemeyeceğim. Kostümü aldığım zaman falan artık e, oynarken inceleyebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden acelesi yok. E, şöyle bakalım. İşte ben Black Widow, Robbie Reyes ve Iron Man'inkini alacağım. Gene şöyle ufak bir bakacağım ama e, geçen gün incelemiştik bunları, o yüzden çok e, bakmak istemiyorum. Arkadaşlar ben gene gireyim. Aynen şöyle hiç çıkmayayım. Ee, buradan kostümü alayım. Zaten bunun videosunu atacağım demiştim. Bunun dışında Robbie Reyes alacağım. Güzel. Ve Iron Man kostümünü alacağım. Güzel. Arkadaşlar bir tek Blade'i alamadım. Çünkü hem kristalim bitti hem de geliştirmek için malzemem de bitti. Ee, o yüzden bu karakter için biraz video geç gelebilir. Bunun bilgisini vereyim. Hani bunun dışında dediğim gibi bahsettiğim kostümleri de gene alabilirsiniz. Ee, ben de şu anlık kristal kalmadığı için alamayacağım. Ee, bunun dışında arkadaşlar Robbie Reyes'in potansiyelini de geliştireyim. Bunu henüz basmamışım. Güzel. Ee, bunun yeteneğini falan geliştirmem gerekiyor. Evet. Güzel. Robbie Reyes de böylece bitmiş oldu. Bunun ayarlamalarını daha sonra yapacağım ben. Yeteneklerini falan basmamışım. Bunu da basacağım. Bu daha sonra e, halledeceğim bir iş. E, Black Widow aldım. Iron Man aldım. Bayağı iyi oldu. İkinci potansiyeli ara. Ha. Arkadaşlar bu arada bu kategori dört özelliği falan geldi ya hani e, onun için bundan da bahsetmem gerekiyor. Şimdi Iron Man'i yetmişten seksene geliştirebilmek için sizin bu karakterle efsanevi baş düşmana girip bu karakterin potansiyelini tekrardan aramanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Ben de şimdi fark ettim bunu. E, güncelleme notlarında fark etmemişim. E, bu karakterin de tabii ki dediğim gibi kategori dört versiyonu da gelir. Onun videosunu da çekerim. E, urularını falan da biraz düzelteceğim zaten ben bunun. Detay kısmı ne durumda? Aslında detay kısmı iyi diyebilirim. Yani daha henüz tam geliştirmedim ama geliştirip bu karakterin de videosunu atarım. Evet, tamam, buna e, şey çok girmeyeceğim. Bunun dışında bahsedeceğim birkaç bir şey daha var çünkü. Arkadaşlar bu arada ben e, baş düşmanı oynamadım bilerek. E, bugüne ayırdım çünkü buradan ödülleri toplamak için gördüğünüz gibi yaşam tohumu, işte karbonadyum falan gibi e, ödüller gelmiş. Bunları toplamam gerekiyor.
Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Siz e, bu kısımları oynarken şimdi Efsanevi bir, Efsanevi iki ve Efsanevi üç var ve bunun zorluk seviyesi arttıkça ödüller de artıyormuş. Güncelleme notlarında yazıyordu bu. Yani Infinity Ultron size en çok ödülü verecek olan bölüm. E, bu yüzden Infinity Ultron'da ustalaşabilirseniz ustalaşmanız lazım. Çünkü ben bile hani e, çok da aslında ilerlemedim bu bölümde. Çünkü ödülleri kötüydü. Ama bundan sonra bayağı bir önem verip e, sıkça Infinity Ultron oynayacağım. Bunu da belirtmemde fayda var. Ve bunun hakkında birkaç video daha çekebilirim. E, çünkü bu kısım oldukça önemli hale geldi. Ve bunun dışında arkadaşlar bir de Dormammu için ben bu e, video çekeceğim bayağı bir. E, çünkü birincisi arkadaşlar buradan günlük bir tane e, kategori dörde basabilmek için kullandığımız kitaptan alabiliyoruz. Aynı zamanda yüz elli tane de şu şeyden var da bunun adını unuttum. Birazdan bakarız. Mesela rastgele girelim şöyle. E, şuradan arkadaşlar bakın bir, e, bir kere artırmak için ödülü kırk güçlenme puanı, iki kere artırmak için seksen istiyor. Diğerlerinde otuz beşti bu, otuz beşe yetmiş olarak e, dönüyordu. Ve bunun dışında arkadaşlar bu arada e, bir saniye kahraman seç dediğim zaman e, buradan gördüğünüz gibi sadece potansiyel ve kategori üç karakterleri kullanabiliyoruz. Dikkat ettiyseniz. Yani bunu da söylemiş olayım. Ve arkadaşlar gene Dormammu'ya tek başınıza da girebiliyorsunuz bu arada. Bu özellik getirilmiş. Yani sizin illa bir takım olarak girmeniz gerekmiyor. Gördüğünüz gibi başla tuşuna başlar, basarsam başla tuşuna tek başıma da oynayabilirim. Tek başına oynadığınız zaman gücü çok yüksek olmuyor aslında. Hani üç kişiyle giriyorsanız gücü üçe katlanıyor. iki kişiyle girerseniz e, gücü ikiye katlanıyor. Tek başınıza girerseniz de tek e, yani size özel e, bir canı oluyor. E, yani siz e, tek başınıza girerseniz eğer üç kişilik bir canavara karşı girmiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. E, bu yüzden o konuda endişelenmenize gerek yok. Ancak şöyle bir durum da var. Eğer takım halinde girerseniz ödüller artıyor. Bu yüzden takım halinde girmeniz biraz daha iyi olur. Bunu da belirteyim e, dedim. Ee, bunun dışında şu ödüllerden falan bahsedeceğim. Arkadaşlar Vishanti'nin kitabı Işın, bir de bunun bölümleri de varmış. Işın var, evrensel falan filan bunlar olacak. Ee, Vishanti'nin kitabını da buradan elde edebiliyoruz ve günlük bir tane alabiliyormuşuz. Bu yüzden oynamak, en azından bir kere oynamak bu modu çok önemli. E, kategori dört basacaksanız tabii. Ben basacağım, bu yüzden bunu mutlaka gireceğim bugün. Bunun dışında Falti'nin Ruhu isimli objeden de e, günlük yüz elli tane toplanabiliyormuş ve bundan da toplamanız gene önemli. E, bunların şans oranları var mı bu arada? Evet. Evet arkadaşlar bakın, e, üç oyuncu katıldığı zaman enerji C T P elde etme şansınız da var aynı zamanda.
E, ödüller buradan artıyor sanırım. Evet. E, o yüzden arkadaşlar üç kişi girmeniz her zaman biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Galactus'ta falan değişiklik yaptılar mı diye merak ediyorum. Evet arkadaşlar, Galactus'ta da üç oyuncu katıldığı zaman size enerji C T P e, alma şansını sunuyor. Tabii şansınıza da bağlı. Ve dikkat ettiyseniz bir oyuncu katılınca en fazla beş seviye tür geliştirme kiti alabilirken iki ve üçte de size altı yıldız alabilme şansını sunuyor. Böyle bir durum da var. O yüzden takım haline girmeniz biraz daha iyi olur. Peki Master Mode'da nasıl? Bunu da merak ettim. Evet, Master Mode'da da aynı durum aşağı yukarı. Aynen öyle. Arkadaşlar yani takım olarak girmeniz daha iyi. Burası kesin. Şuna bir daha bakalım. Evet, burası da aynıymış. Evet, e, yani üç oyuncuyla katılmanız her zaman daha iyi. Evet, sanırım bu kısma da bir açıklık getirdik artık. Bunun dışında bahsedeceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum da şöyle bir gene de girelim. Evet, şurada bahsetmişti. Kaçırdığım bir şey kalmasın diye tekrardan bakacağım. Bunların hepsinden bahsettik zaten. Evet, burası, burada bir şey yok. Ee, yeni gelenlerden ne vardı? Evet, sanırım arkadaşlar bahsedeceğim şeyler bu kadar. Daha sonra aklıma gelirse oyun içinde gene bahsederim ama e, şimdilik bu kadar ve arkadaşlar büyük ihtimalle yarın ben Iron Man videosu atacağım. Çünkü e, kategori dörde basmadan önce o karakteri kategori üç haliyle bir yerlerde test etmem lazım. Kategori dört videoları bu karakterin daha sonra gelecek ki e, kategori üçte nasıl olduğunu görelim ilk olarak. E, o yüzden yarın büyük ihtimalle e, Iron Man videosu atarım ve ayrıca İttifak Savaşı'nda denediğim bir video da gelecek ama günü ne zaman? Işın süper kötü değil, kahraman oldu artık. Arkadaşlar gününe bayağı var. Evet, yani e, kaç gün var? Şöyle bir bakalım. Şu anda aynen Çevik e, Çevik süper kötü. Yarın bir, iki, üç, dört ve beşinci gün. beş gün sonra günü geliyormuş. Iron Man A B X videosu ancak beş gün sonra gelecek arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Ee, ondan erken maalesef çekemeyeceğim sanırım. Ee, belki gereksinim yok gününde çekebilirim de e, ona da bakacağım. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.